Doğradığımız ıspanakları karıştırma kabına atıyoruz. Üzerine tuz ve karabiber serpiyoruz. Gevşemesi için kaşıkla bastıra bastıra karıştırıyoruz. Daha sonra bir adet yumurta ve bir su bardağı kadar lor peynirini ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. İkiye böldüğümüz günlük yufkayı tezgaha serdikten sonra üzerine bir miktar sıvı yağ sürüyoruz. Üçte birini katlıyoruz. Kat yerine hazırladığımız ıspanaklı harçtan bırakıyoruz, düzeltiyoruz. Kenardan ve üstten katlıyoruz. Bu kuru kısımlara da sıvı yağ sürüyoruz. Tam üstüne gelecek şekilde alttan ve yandan da katlayıp kare şeklini veriyoruz. Genişçe bir tavaya bir miktar sıvı yağ bırakıyoruz. Tam olarak ısınmasını bekliyoruz ve böreğimizi bırakıyoruz. Kızarınca ters çeviriyoruz. Diğer yüzünün de kızarmasını bekliyoruz. Dilimleyip servise sunuyoruz. Afiyet olsun.